Arkadaşlar sizlerle e, birkaç video sürecek bir gemiye gemi yapımına başlıyoruz. Hemen yerimiz için like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Burada tapınak var. Hmm, bura iyi gibi geldi bana. Şimdi gerekenleri alalım. Şöyle kara odun alalım. Çit belki gerekir. Merdiven gerekecek. Hmm. Pek yarım blok. Basamak hemen. Hı. Nerede başlıyorduk? Burada. Şimdi hmm, cam için ne kullanabiliriz? Neyse onu sonra düşüneceğiz. Şuradan bir kareye bir blok çıkartalım. Kıralım bir de. Bu iş biraz uzun sürüyor ama yok, kısa sayılır. Şimdi bunu çıkardık. Tamam. Şimdi bir kocaman bir gemi yap yapacağız. Bakalım bu boyutu biraz daha uzatacağız şuraya. Şuradan bir üçgen gibi ucu yapacağız. Bu yeterli olabilir ama şurayı biraz genişletelim. Fazla oldu. Hmm, bir şey değişmedi, bir dakika. Bu fazla oldu. Şöyle kıralım. Bu iyi sanırım. Bir iki tane daha kıralım. Tamam. Şimdi iki üç blok daha ilerletip şöyle bu şekilde belki yapabiliriz ucunu. Şuradan da ilerletelim hızlı hızlı. Şimdi buradan başlayacağız. Hı. Direkt şöyle bir kat daha arttırırsak iyi olacak.
Buraları kıralım bir. Hı, şimdi şöyle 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 şöyle. Tamam o zaman iyi. Şöyle şöyle. Şimdi buraları dolduralım bir. Bura korsan geminin alt kısmı olacak. Korsan gemisi mi yapsak bilemedim. Geminin alt kısmı, üst kısmında da ilerleteceğim. Ha, aklımda bir şeyler var. Biraz hızlı olalım. Zaten tek videoda yapmayı da düşünmüyorum. Biraz uzun sürebilir. Şuraları kıralım. Bir de time set'te çeksek iyi olacak. Şöyle fazla oldu. Ha. Gece görüşü bitiyor. Ben şuradan bir gece görüşü alayım. Tamam, şimdi devam. Şöyle şöyle şöyle. Böyle böyle gideceğiz. Buraları kapatalım. Biraz uzun sürüyor. Başta dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle. Şurayı da kapatalım hızlıca. Buraları da biraz daha hızlı olursak iyi olacak. Zaten arkada bir yer daha var. Burayı kapatalım hemen. Burası zaten geminin alt kısmı olduğu için. İleride de tapınak var. Ama güzel yani tapınakta. Bunun için de ayrı video çekeceğim. Yani tapınak için ayrı video dediğimde onun nasıl kodunu göstereceğim. Zaten kolay bir şey. Böyle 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 böyle. Biraz daha hızlı olalım. Şöyle de buraları da doldur.
Hmm. İyi gidiyor. Şöyle burayı da yapalım. Hızlı hızlı. Şöyle şöyle. Hmm. Çok konuşacak bir şey kalmadı. Bayağıdır video atmıyordum. Artık yani atacağım her gün. Günde bir iki tane video atarız. Bu yine daha önce de olmuştu bu. Uzun bir süre atamamıştım video. Ama bu sefer atmaya çalışacağım. Şimdi bir dakika. Ee, bir, iki olmuyor. Şurayı kıralım. Fazla gelmiş sanırım, yanlışlıkla koydum. Ay yanlış blok, ben ne yaptım bilmiyorum. Şöyle devam edelim. Hemen nasıl yanlış koyduk. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Devam edelim. Hızlı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gemimizde örümcek bastı herhalde, onun gemisi olacak. Bizim olacak ama biz şimdi içine bir şeyler koy koyarız artık. Kamera olacak bir de kaptan için. Şöyle hızlı. Buraları dolduralım. Hızlı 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 hızlı. Şimdi nasıl gidiyor? Bir de şuradan şunu. Hı. Tamam, iyi gidiyoruz. Burayı da kapatacağız. Tam hızlı olacak. Bu iki video sürer. Şu örümcekleri giderse. Ay bir ses kesilmiş olabilir. Üzgünüm. Şuraları kapatalım. Hızlı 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 hızlı. Şöyle. Tam bitiyor o zaman. Dört tane daha kaldı. Tamam. Şurayı da kapatalım. Videoyu belki o zaman bitirebiliriz. Ay niye durdum ki? Hızlı hızlı hızlı.
Devam edelim hızlıca. Hızlı. Ay, yanlış koyduğumu sandım. Hızlı. Yettiği kadarını yapıp videoyu bitireceğiz artık. Şöyle kapatalım burayı da. Hızlı hızlı hızlı. Şöyle şöyle şöyle. Böyle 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 böyle. Şöyle. Şurayı da kapat. Şöyle. Biraz hızlı gidelim. Hızlı hızlı. Like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Zaten iki dakikada bir diyorum. Nasıl unutabilirsiniz? Bence güzel oluyor gemimiz. En son şu ortada bir yerde kara bir zincirlerle delik açacağım. Olur öyle hepsi. Şöyle. Hmm, kapatalım hızlıca. Kapat kapat kapat. Biraz daha hızlı. Kapatalım burayı da. Hızlı bir şekilde. Aynı kelimeyi bin kez söyleyince çenem uyuştu. Biraz daha hızlı gidelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Artık söylemesem iyi olacak. Alışkanlık oldu. Şurayı da kapatalım. Şurayı Ay ses kesilmiş, pardon. Biraz daha hızlı. Tam az kaldı. Biraz daha şöyle. Tamam, şuraları da kapat. Şu anlık bu kadar oldu. Like at, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.